Merhaba arkadaşlar. Bugün verdiğim permütasyon kombinasyon KTT'sinin soru çözümleriyle birlikteyiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk sorumuza bakalım. Permütasyon n'in ikilisinin iki katı, permütasyon n artı 1'in ikilisine eşitmiş. Buna göre n kaçtır? Permütasyon formülümüzü hatırlayalım. Permütasyon n'in r'li kombinasyonu. Genel formül şuydu. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Diğer yandan ben bunu eğer açmaya kalkarsam yanındaki basamak kadar, yani r basamak açmam gerekiyordu. Pratik olarak böyle yapabiliyorduk. Nasıl yani? 2 çarpı n faktöriyel 2 basamak açıyorum. N çarpı n eksi 1. N artı 1'i de 2 basamak açıyorum. N artı 1 çarpı n. N'in pozitif bir sayı olduğunu bildiğim için, 0 olmadığına emin olduğum için n'leri sadeleştirdim. Buradan ne geldi arkadaşlar? 2n eksi 2 eşittir n artı 1. Bu sola bu sağa geçerse 3n eşittir. Pardon, n eşittir 3. N eşittir 3. Benden istenen yanıt olacaktır. Birinci sorumuzun cevabı Bursa seçeneğidir arkadaşlar. Geldim ikinci soruya. Mehmet aşağıdaki koşullara uygun 3 basamaklı doğal sayılar yazacaktır. Birler ve onlar basamağındaki rakamlar aynı olacaktır. Şimdi birler ve onlar basamağı aynı. Yüzler basamağındaki rakam diğer basamağındaki rakamlardan farklı olacaktır. Şimdi bakın arkadaşlar. Öncelikle koşulları yerine getiriyorduk. Koşulları yerine getirmek ne demek? Burada birler ve onlar basamağının aynı olması bir koşul. Diğer taraftan yüzler basamağında sıfır olmaması da başka bir koşul. Yani şuraya bir sıfırı koyalım. Sıfırı koyalım, bir seçenek var. Mecburen buraya da sıfırı koydum. Sıfır dışında 9 tane sayım var. Burası 9 seçenek oldu. Veya buraya sıfır dışındaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yani 10 rakamdan 0'ı attım. Geriye kalan 9 rakamdan bir tanesini kullanırım. 9 seçeneğim var. Birler basamağına ne kullandıysam onlar basamağına da aynısını kullanacağım için bir seçeneğe düştü. Şimdi bir sayıyı burada kullandım 0 dışında. 0'ı da kullanamıyorum. Demek ki 2 tane kullanamadığım rakam var. Toplamda kaç tane rakamım var? 10 tane. Geriye 8 tane rakam da buraya kaldı. 8 çarpı 9 çarpı 1'den 72 de burası. 72 artı 9 bizden istenen yanıt 81'dir sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı Denizli'dir. Geldim üçüncü soruya. Sanal bir mağazadaki gömlek, pantolon, ayakkabı modellerine ait renk seçenekleri aşağıdaki katalogda verilmiştir. Orçun Bu katalogdan her biri farklı renkte olacak biçimde bir gömlek, bir pantolon, bir ayakkabı. Şimdi soruda birazcık flu bir şey var. Hani mesela şu iki renk farklı. Açık mavi, koyu mavi. Ama mavi mi değil mi ya da şu iki renk aynı mı? Onlara biraz tartışacağız. Biraz şey kalacak. Ben şöyle alıyorum. Şimdi bu kahverengi olsun. Koyu kahve. Kahve, kahve, kahve. Beyaz. Bunu mavi 1 diyelim. Mavi 2 diyelim. Farklı renkler çünkü. Beyaz ve kırmızı. Kırmızı olsun. Şimdi yukarıdan başlayacağım arkadaşlar. Her biri farklı renkten olacakmış. Orçun kahveyi seçerse, kahverengini seçerse. Pantolon için seçebileceği, gömlekte kahverengini seçti. Aynı renk olmayacağına göre pantolon için seçebileceği sadece bir seçeneği var. Bir seçeneği var. Sonra ayakkabı için kahverengiyi seçemiyor. Mavi ayakkabı diye bir şey yok. İki seçeneği var. Buradan kahverengiyle iki seçeneği var. Geldim beyaza. Beyazı seçerse. Beyazla iki pantolon seçeneği var. Beyaz ayakkabı gitti. İki tane de ayakkabı seçeneği var. 4 seçeneği var. Mavi 1'e geldim. Mavi 1'i seçerse kırmızı ve mavi 2 olmak üzere iki tane seçeneğimiz var. Sonra ayakkabılara baktım. Hiç mavi yok. 3 tane seçeneğimiz var. 6 da buradan geldi. Cevabımız 30, 12. Yalnız arkadaşlar dediğim gibi bu renklerin farklı olduğunu daha böyle net bir şekilde belirtse soru daha iyi olurdu. Evet, geldik dördüncü soruya. Kümesinin elemanları kullanılarak ABCD biçiminde 4 basamaklı A büyük, B büyük, C büyük, D şartını sağlayan kaç tane sayı yazılır? Evet arkadaşlar, rakamlar kümesinden eleman seçeceğiz. Bu elemanlar A, B, A büyük, B büyük, C büyük, D şartını sağlayacak. Buradan şunu anlayabilirim. Herhangi ikisi aynı olmayacak. O zaman benim 4 tane rakam seçmem lazım. Kaç tane rakamdan? 10 tane rakamdan. 10 rakamdan 4 seçiyorum. Seçme dediğim için kombinasyon. Peki arkadaşlar diyelim ki aklınızdan sayıları düşünün. Ben 4 tane sayı atayım. 4, 4, 7, 8 ve 1'i seçmiş olayım. A büyük, B büyük, C olduğuna göre en büyüğü A, sonraki B, sonraki C, sonraki D değil midir? Yani benim bu 4 sayıyı seçtiysem yazacağım tek bir sayı vardır. O da 8741'dir. Hocam 0 seçersek seçelim. 2, 0, 3, 4. Bakın A bu, B bu, C bu, C bu, D bu. Bu durumda yazabileceğim sayı kaçtır? Bu A, B, C, D dörtlüsüyle 4320'dir. Yani ben kaç tane farklı 4 sayı seçersem o kadar farklı durum oluyor. Yani bunlar tek bir şekilde diziliyor. Demek ki onun dörtlüsünü hesaplayalım. 10, 9, 8, 7 bölü 4, 3, 2.
4 ile 2 8'i götürdü. 3 ile 9'u sadeleştirdim. 3. 21 çarpı 10'dan yanıtımız 210 oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı Edirne seçeneğidir arkadaşlar. Geldim 5. sorumuza. Kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde B bulunur? Şimdi iki yolumuz var. Birinci yol şu. Toplam kaç tane permütasyonu var arkadaşlar bunun? Kaç elemanlı? 6. 6'nın üçlü permütasyonlarına bakıyorum. 6'nın üçlü permütasyonu kadar permütasyonu var. B'yi atalım. Permütasyon 5'in üçlüsünde B bulunmaz. B'nin tüm üçlü permütasyonlardan B bulunmayanları çıkarırsak ne olur bu? 6, 5, 4 eksi 5, 4, 3. 120 eksi 60. Yanıtımız 60'tır. Cevap Ceyhan'dır. İkinci yolumsa şu. Permütasyon ne demek? Seçip sıralama. Hem seçelim hem sıralayalım. Şimdi bakın kombinasyonla beraber çözüyorum. Şimdi B elemanımızı koyduk diyelim ki yüzler basamağına. B elemanını koydum. Buraya kaç tane eleman kaldı? 2 tane seçeceğim. Kaç elemandan? 5 elemandan. 5 elemandan 2 elemanı seçtim. 5'in ikilisi. Çarpı. B'yi koymuştum. Bu arkadaşlar kendi aralarında 3 faktöriyel yer değiştirmiyor mu arkadaşlar? 5'in ikilisi 10, 3 faktöriyel 6, 60 farklı şekilde bunu da dizebiliriz. Evet, iki farklı yoldan çözdüğümüze göre gelelim 6. soruya. Şekil birim karelerden oluşmaktadır. Buna göre dikdörtgen olup kare olmayan şekillerin sayısı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, şimdi burada kaç tane kare var? Ona bir bakalım önce. Sonra da önce dikdörtgene bakalım hadi. Dikdörtgenler. Bakın yan kenarları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üstten alta alt ve üst kenarları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tabanlar için 5 tane yan üst ve alt kenardan 2 tanesini seçeceğim. Yan kenarlar için de 6 kenardan ikisini seçeceğim. 5'in ikilisi 10, 6'nın ikilisi 6, 5 bölü 2'den 15. Toplam 150 tane dikdörtgen var arkadaşlar. Peki kare olmayanlar. Kare kaç tane var? Kareyi saymak biraz zaman alacak. Kare. Şimdi bakın birebir kareler var. Boyutu 1 çarpı 1 olan kareler var. Kaç tane onlar? Şöyle diyelim. Derste yaptığımız gibi çözeyim ben size. Kareler. Boyut adet. Şimdi 1 çarpı 1 boyutunda kareler var. Bunlardan 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. 5 çarpı 4 adet var. Hemen hesaplama. 2 çarpı 2 boyutunda kareler var. Bakın arkadaşlar şöyle yapayım. Şunun rengini bir değiştireyim. 1, 2, 3 ve 4 tane yana kaydırabildim. 4 çarpı. Şimdi bakın buradan sayıyorum. 1, 2 ve 3. 3 kaydırdım. 4 çarpı 3. Ne oldu? Her bir bileşen birer azalmadı mı sevgili arkadaşlar? O zaman 3 çarpı 3 teker teker saymak yerine 3 çarpı 2 tane, 4 çarpı 4'ü de 2 çarpı 1 tane diyebilirim. Buradan 20, 12, 6, 2. Toplayalım hepsini arkadaşlar. 20, 32, 38, 40. 40 tane karemiz varmış. 150 tane de dikdörtgenimiz vardı. 150 eksi 40. Benden istenen dikdörtgen olup kare olmayanların sayısıdır. Yanıtımız 90'dır. Pardon arkadaşlar. Hocanın söylediğini yapın, yaptığını yapmayın. İşlem hatası yapmayın. Yanıtımız 110'dur. Evet, geldik 7. soruya. Kümesinin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 1 bulunur fakat 2 bulunmaz? Üçlü permütasyonlarında 1 bulunacak, 2 bulunmayacak. Şimdi bakın ben cevabı yazayım, ondan sonra biraz tartışalım o cevabın nasıl geldiğini. Kaç elemanımız var? 1, 2, 3, 4, 5. Permütasyon 4'ün üçlüsü eksi permütasyon 3'ün üçlüsü. Benden istenen cevap bu arkadaşlar. Bir aklınızdan geçirin bakalım. Bu sonuca ben nasıl ulaştım? Permütasyon 4'ün üçlüsünün problem özelindeki karşılığı nedir? Permütasyon 3'ün üçlüsünün problem özelindeki karşılığı nedir? Evet, yeterince düşündüyseniz isterseniz burada videoyu biraz durdurun, bekleyin biraz. Bir kafanızı yorun. Her şeyi izleyerek değil, biraz da düşünerek ulaşmaya çalışın. Şimdi bakın, ben anlatmaya devam edeyim, anlatmaya başlayayım. Permütasyon 4'ün üçlüsü 2 bulunmayanlar arkadaşlar. 2 bulunmaz dedi. 2 bulunmayanları hesapladım. 2 bulunmayan. 2 bulunmayan üçlü permütasyonlar. Bundan biri de bulunmayanları çıkardım. Biri de attım. 2 ve 1 bulunmayan Üçlü permütasyonlar. Bunu çıkarırsam istediğim cevap çıkacak. 4'ün üçlü permütasyonu nedir arkadaşlar? 4, 3, 2 eksi 3'ün üçlü permütasyonu zaten 3 faktöriyel. 3, 2, 1. Bakalım 4'ün üçlüsü 24. 4 faktöriyelden bu da 6. Yanıtımız 18 olacaktır. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruya geçelim. Geldik 8. soruya. Yukarıda bir beldede görevli doktor isimleri verilmiştir. Acil durumlarda müdahale etmek için bir hayat grubu oluşturulacaktır. Bu grup kaç farklı? Ne istiyor arkadaşlar? Bir doktor, iki hemşire, bir tane de şoför. İsimleri bize hikaye olsun diye vermiş. Hemen hesaplayalım. 3 doktordan bir doktorumuz var. Ve 4 hemşireden 2 hemşire seçmemiz gerekiyor. Ve 2 şoförden 1 şoför seçmemiz gerekiyor. 3'ün birlisi 3, 4'ün ikilisi 6, 2'nin birlisi de 2. 18 çarpı 2'den yanıtımız 36 olacaktır. 8. sorumuzun cevabı Denizli seçeneğidir. Geldim 9'a. 20 faktöriyel sayısının içinde kaç tane 2 çarpanı vardır? 20'yi sürekli 2'ye bölüyorduk arkadaşlar. 10. Bir daha 2'ye böldüm. 5. Bir daha 2'ye böldüm. 2. Bir daha 2'ye böldüm. 1. 10, 15, 17, 18. 18 tane 2 çarpanı varmış. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Geldik 10. soruya. Permütasyon 5'in ikilisi 5 çarpı 4 artı kombinasyon 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 işleminin sonucunu soruyor. 20 artı 10'dan yanıtımız 30 olarak Denizli seçeneğinde kendini gösteriyor arkadaşlar. Geldik 11. soruya. 3, 4, 5, 6, 7 rakamları kullanılarak rakamları birbirinden farklı. Rakamlar birbirinden farklı. 560'tan küçük. 560'tan küçük kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar 3, 4 ile başlayanların hepsi 560'tan küçük. Zaten 3 basamaklı sayılar yazacağım. 3 basamaklı yazacağımı söylemiyor. 3 basamaklı sayılar bizim asıl yoracak kısım ama 2 basamaklılar var ve 1 basamaklılar var. Onları da yazacağız. Şimdi 3 basamaklılarda 3 basamaklılar için bakıyorum. 3 ile 4'ü başa koyayım. 3 veya 4 geldi. 2 seçeneğim var. 2 seçeneği kullandıktan sonra, birini kullandıktan sonra geriye 4 seçeneğim kalacak. Geriye 3 seçeneğim kalacak. İstediğimi kullanabilirim. Yani 3, 4 ile başlayan ne oldu arkadaşlar? 4 kere 3, 12 çarpı 2, 24 tane sayım oldu. Peki 6, 7 zaten gelemez. Bir de veya Yüzler basamağına 5 gelebilir. Yüzler basamağına 5 gelirse, yani bir seçeneğim var. Yüzler basamağına 5 gelirse 560'tan küçük olacaktı. 5'i koyamam, 6'yı koyamam, 7'yi koyamam. Demek ki buraya 3 ve 4'ten biri gelecek. 2, 3 ya da 4. Geri kalan 2 tane sayıyı kullandım. 2, 4, 5, 3 sayım da buraya geldi. Buradan da 6 geldi. 3 basamaklı bu durumda 30 tane sayı yazdım arkadaşlar. Bu sayılarla yazabileceğim. 5 çarpı 4, rakamları farklı, 2 basamaklı tam 20 tane sayı vardır. Ve bu sayılarla tam 5 tane de bir basamaklı sayı yazabiliriz. Toplamları 30, 20 daha 50, 55 tane 560'tan küçük doğal sayı yazılabilir arkadaşlar. Yanıtımız Ankara seçeneğidir. Geldim 12. soruya. 3 doktor ve 4 hemşireden oluşan 7 kişilik bir sağlık grubu aşağıdaki koşullara uygun biçimde yan yana sıralanıp fotoğraf çektirecektir. 3 kişi önde, 4 kişi arkada olacaktır. Doktorlar yan yana olacaktır. Bu grup kaç farklı şekilde sıralanıp fotoğraf çektirilir? Şimdi arkadaşlar, doktorlar yan yana olacak. 3 kişi önde. Önde doktorları koyalım. Şöyle ön olsun. Doktorlar. Doktorları yan yana koyduk. Arkada da hemşireler. Hemşire 3, hemşire 4. Şimdi arkadaşlar doktorlar önde 3 faktöriyel dizildiler. Hemşireler arkada 4 faktöriyel dizildiler. Buradaki durum budur. Şimdi ikinci duruma bakalım. Öne 4 hemşireden 3 hemşireyi seçtik. 4'ten 3 seçtik. Hemşire 1, hemşire 2, hemşire 3. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Önde 3 hemşire var. Yanına bir zaten doktor gelemiyoruz. 3 kişi önde. 4 hemşireden 3 hemşireyi seçtik. Bunlar kendi aralarında 3 faktöriyel dizildiler. Geriye yukarıda doktorlar yan yana. D1, D2, D3. Bunlar paket oldular. Bir de H. Şimdi yukarıdaki hemşireyi hesaplarsak hemşire bir kişi, doktorları bir kişi olarak düşünürsek 2 faktöriyel çarpı doktorlar da kendi aralarında 3 faktöriyel yer değişti. Toplam durumda buradan bu geldi. Şimdi 3 faktöriyel 6, 4 faktöriyel 24, 6 çarpı 24'ten 144 burası. Veya demiştik bu duruma. Veya dediğimde topluyordum. 4'ün üçlüsü 4. 3 faktöriyel 6, 3 faktöriyel 6 çarpı 2. Burası ne oldu arkadaşlar? 24, 12, 288 de burası geldi.
Yani 144'ün 3 katı oldu. 2 kat buradan, 1 kat buradan. Demek ki cevabımız 432'dir sevgili arkadaşlar. 12. sorumuzun cevabı Denizli seçeneğidir. Geldim 13. soruya. Bir kümenin eleman sayısı o kümenin bir elemanı ise bu kümeye havalı küme denir. Örneğin 1, 3, 5 kümesi havalı kümedir. Fakat 7, 9. Niye 1, 3, 5 havalı küme? Eleman sayısı 3. 3 elemanı. 7, 9'da 2 diye bir eleman yok. O yüzden havalı değil. 1, 2, 3, 4 kümesinin 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesi havalı küme değildir? Şimdi arkadaşlar ben tüm 3 elemanlılardan ya da havalı olmayanları direkt bulabiliriz. Havalı olmayanları direkt bulalım. Bakın. 3 eleman olacak kümemizde. Bunun havalı olmaması için 3'ün bulunmaması gerekiyor. O zaman 3'ü atın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane elemandan 3 tane elemanı kaç farklı şekilde seçersiniz? 5'in ikilisiyle aynı şey ve 10'dur. Cevabımız Ceyhan'dır. 14. soruya baktık. Aşağıda verilen 9 birim kare 7 farklı renk boyanarak 7 farklı renkte boya kullanılarak boyanmak isteniyor. İki köşegen üzerindeki tüm kareler aynı. Yani şu kareler aynı. Diğer karelerde bu karelerden farklı ve birbiriyle aynı renk olmak koşuluyla. Karelerin tümü kaç farklı şekilde boyanabilir? Arkadaşlar 7 tane rengim vardı. Şimdi bakın şöyle yapayım. 7 tane renkten bir tane rengi seçtim. Şunları boyadım. Geri kalanları da aynı bu köşegenlerden farklı kaldı 6 renk. Farklı bir renkle seçeceğim. 6'nın birlisi. Yani 7 çarpı 6 yanıtımız 42'dir. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Hocam 7 renkten 2 rengi direkt seçsek, 7'nin ikili kombinasyonu yapsak olmaz mıydı? Olur ama o zaman şunu eklemen lazım. Hani köşegen diğerleri bir seçim, diğerleri köşegen bir seçim, 7'nin ikilisi çarpı 6 demen gerekiyordu. O yüzden 2'yi seçersek çarpı 2 faktöriyelle de çarpmak lazım. Devam ettik. 15. soru. O benim en sevdiğim sorulardan bir tanesi. ABC birer doğal sayı olmak üzere. Evet, burası çok önemliydi. Doğal sayı mı sayma sayısı mı? Buna dikkat edecektik. Eşitliğini sağlayan kaç değişik ABC sıralı üçlüsü yazılabilir? Arkadaşlar bunu formülize falan etmeye kalkarsanız hepsi karışıyor birbirine. Hemen şuna dikkat edelim. Doğal sayı dedi. Doğal sayılar nereden başlıyordu? Sıfırdan. Yani sıfır biraz problem yaratıyordu bize. Ben şöyle hatırlarsanız şöyle yapmıştım. Yeni bir A1 sayısı tanımlayalım. A artı 1. B1 sayısı tanımlayalım. B artı 1. C1 sayısı tanımlayalım. C artı 1.
Ne oldu bunlar? Bunları toplarsam A1 artı B1 artı C1. Niye 1 ekledim ki ben bunlara? A1'i en kötü ne olabilirdi? 0 olabilirdi. A 0 olabilirdi. A1 artık 0 olmuyor. Bunları doğal sayıyı ben bu işlemi yaparak sayma sayısına çevirdim. Yani birden başlayan hale dönüştürdüm. Sayma sayısına çevirdik. Sonra bunları taraf tarafa toplarsam A artı B artı C artı 3 olacağına göre 11. Bakın bundan sonra ne yapıyordum? Şöyle göstereyim. Yan yana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane 11 yazdım arkadaşlar. A1, B1, C1. Benim bunu 3'e bölmem lazım ki 3 tane sayı olsun. 3'e nasıl böleceğim bunları? Şöyle 2 tane yerden ayıracağım. Yani aslında benim kestiğim yerlere birer tane artı koymuş gibi düşünün. Ne demek bu? Burası 3, burası 4, burası da 4. Gerçekten 3, 4, 4 olur mu? Evet, olur. Dolayısıyla 11 tane birimiz vardı, 10 tane aralığımız vardır. 2 tanesine kesip artı koyacağım. 10'un ikili kombinasyonu 19 bölü 2'den 5. Yanıtımız 45'tir sevgili arkadaşlar. 15. sorumuzun cevabı Denizli'dir. Geldik 16. soruya. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere 76 B'nin en büyük değeri nedir? 77 faktöriyeli A çarpı 2 üzeri B 3 üzeri B yazalım. 77'nin içinde 3'ün daha az olacağı apaçık ortada. Yani 6 çarpanlarının sayısını aslında 3 çarpanları belirleyecek. O zaman 2'ye bölmeme hiç gerek yok. 77'yi sürekli 3'e bölüyorum arkadaşlar. 75 olsaydı 25 olurdu. Bir daha 3'e böldüm. 8. Kalanları önemsemiyorduk hatırlarsanız. Bir daha 3'e böldüm. 2. Bir daha 3'e bölünmedi. 8, 2 daha 10. 25 daha 35 tane. 35 tane 3 çarpanı varmış. O zaman en fazla 35 tane 6 çarpanı elde edebilirim. Yani 16. sorumuzun yanıtı Bursa'dır sevgili arkadaşlar. Geldim 17. soruya. Bir madeni para art arda 5 kez havaya atıldığında ikisinin yazı 3'ünün tura geldiği kaç durum vardır? Yazı yazı, tura tura tura. Hocam bu kadar değil mi durum? Tabii ki bu kadar değil. Peki şöyle de olabilir örneğin. Yazı, tura, yazı, tura, tura. Bunlar ne yapıyor? Yer değiştiriyor. Yer değiştirme, özdeş durumlar bize neyi anlatıyordu? Tekrarlı permütasyonu. 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel, 3 faktöriyel. Hocam bunun 5'in ikili kombinasyonuyla aynı olması tesadüf mü? Tabii ki tesadüf değil.
Bakın arkadaşlar, özdeş oldukları için bunlar tek yan yana sıralandığında tek bir durum var. Sadece yerleri önemli. Şimdi 5 tane yer var. Mesela siz turalara ya da yazılara bir yer seçin. 2 tane yazım var. Yazıya yer seçmek 5'in ikili kombinasyonu kadar değil mi? Diyelim ki bunları seçtiniz. Yazı yazı. Geri kalanlara da mecburen tura tura turayı koyacaksınız. Zaten sıralama tek bir biçimde. Dolayısıyla buradaki tekrarlı permütasyonla bunun kombinasyonun aynı anlama gelmesi şaşırtıcı bir durum değil aslında arkadaşlar. Devam ettik 18. sorumuza. Faktöriyelde bir tane sadeleştirme işlemi var. Şurası hemen görüyorum n faktöriyel. Kapatabildim. Şunu açayım. N artı 1 çarpı n faktöriyel artı n faktöriyel bölü n çarpı n eksi 2 faktöriyel. N faktöriyel parantezini aldım. N artı 1 artı 2'den n artı 2. N artı 1 artı 1'den n artı 2. N çarpı n eksi 2 faktöriyel eşittir 28'miş arkadaşlar. Şu n faktöriyeli de n çarpı n eksi 1 diye açtım. Hatta n eksi 2 faktöriyel diye açayım. N eksi 2 faktöriyeller gitti. N'ler gitti. N eksi 1 çarpı n artı 2 eşittir 28. Şimdi uzun uzun açıp ikinci derece denklem çözebilirim ama şöyle düşüneyim. Nasıl faktöriyel sayı pozitif olacak kökler. Aralarında 3 fark olan n eksi 1 ile n artı 2. Aralarında 3 fark olan ve çarpımları 28 olan ne var? 4 ve 7 var. 4 ve 7 olacaksa n'in buradan gelmesi gereken değer de 5'tir. 18. sorumuz Ceyhan oldu arkadaşlar. 19'a baktım. 6 kız ve 5 erkek öğrenci herhangi iki erkek yan yana gelmemek koşuluyla kaç farklı dizilirler? 6 tane hanımefendiyi dizelim arkadaşlar önce. Kız 1, kız 2, kız 3, kız 4, kız 5 ve kız 6. Hanımefendiler yan yana 6 faktöriyel dizilirler. Şimdi erkekler nereye gelecek? Erkekler ancak şuraya gelebilirler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yer var. 7 yere 5 öğrenci gelecek. 7'den 5 seçip dizeceğim. Seçip sıralama dediğim şey permütasyondu. 6 faktöriyel çarpı permütasyon 7'nin 5'lisi. Yani 19. sorumuzun cevabı Adana seçeneğidir arkadaşlar.
Gelelim 20. ve son sorunuza. Evet, güzel tekrar ettiren bir test oldu bu. Sinan öğretmen tahtaya 11 faktöriyel sayısını yazıyor. Ayşe'ye bu sayıyı en küçük hangi tam sayıyla çarparsak sonuç tam kare olur? Metin'e hangi tam sayıya bölersek sonuç tam sayı olur? Tam sayı değil de tam kare olacak arkadaşlar burası. Tam kare olur sorularını yöneltiyor. Buna göre bu sorularla ilgili olarak Ayşe ile Metin'in cevapları arasındaki fark kaçtır? Arkadaşlar uzun uzun 11 faktöriyeli neyle çarparsam neye bölersem diye düşünebilirsiniz ama cevap sıfırdır. Neden? Ayşe ve Metin'in söylediği sayılar aynı olmalı. Bakın 11 faktöriyeli içindeki tam kareleri bir kenara ayırayım. A kare olsun çarpı x diye de bir sayı olsun. Evet, son sorumuzdayız arkadaşlar. Bununla beraber bitiyor. 11 faktöriyeli a kare çarpı x yazdık. Bunu tam kareye tamamlamak için ya x ile çarpmalıyım ya da x'e bölmeliyim. Dolayısıyla çarptığım ve böldüğüm sayılar aynı olduğu için cevabım Adana yani sıfırdır.